Herkese merhabalar. Bu videomuzda size web sitemizdeki birkaç ürün hakkında bilgi vermek istedim. Ee, öncelikle e, en çok ürettiğimiz ve bizim asıl üretim konumuz olan uyku setlerine şöyle bir göz atalım istiyorum. Bizim web sitemiz w w w nokta funnababy nokta com. Web sitesine girdiğinizde sol alt tarafta bebek ev tekstili kategorisinde uyku setine tıklayabilirsiniz. Uyku setine tıkladığınızda uyku seti modellerimiz karşınızda olacak. Bizim uyku setlerimiz sekiz parça ve yedi parça şeklinde iki farklı şekilde üretim yapıyoruz biz. Size bir tane sekiz parçayı anlatmak istiyorum öncelikle. sekiz parça uyku setlerimizde bizim, şöyle tıklayayım. İki tane yan korumamız var. Bir tane baş korumamız var. Bir tane yanak yastık kılıfı var otuz beşe kırk beş santim ölçüsünde. Bir tane süs yastık kılıfı var kırka kırk santim. Bir tane nevresim kılıfımız var bire bir elli santim ölçüsünde. İçinde iç yorganı var ve bu iç yorgan çıkabiliyor. Artı lastikli çarşafı mevcut. Yan korumalarımız ve baş korumalarımız fermuarlıdır. Ee, içleri telalıdır. Yıkamadan evvel içindeki elyafları çıkarıp rahatlıkla yıkayıp tekrar kullanabilirsiniz. Bütün uyku setlerimiz yüzde yüz pamuklu kumaştan üretilmektedir. Ee, Ökotex belgeli kumaşlarla çalışıyoruz. Bu ku-, ürettiğimiz modelleri hem Türkiye'de hem de yurt dışında birçok ülkeye ihracat da yapıyoruz. O yüzden e, bütün kumaşlarımızın sertifikaları mevcuttur. E, ölçü olaraksa e, Türkiye'de birçok ölçü var biliyorsunuz. Biz ise seksene yüz kırk, yetmişe yüz otuz ve altmışa bir yirmi ölçülerinde çalışıyoruz. Bu sekiz parça olan e, setimizin e, en önemli özelliği dediğim gibi bütün e, yan korumaların ve yatak örtüsünün elyafının çıkabiliyor olması. Bir de yedi parçalık setlerimiz var. Onların fiyatları biraz daha uygun oluyor. Mesela size şuradan bir tane hemen göstereyim. Benim de çok sevdiğim e, Ovlet modelimiz var mesela. Bunda da özellikler aynı. Sadece tek farkı yine yan korumalar e, fermuarlı, elyaflar çıkabiliyor içindeki. yedi parça olmasının tek sebebi e, içindeki elyafın e, nevresime dikili olması. Yani ayrılmıyor elyaf, yatak örtüsü şeklinde temin ediyorsunuz. Bu şekilde tercih eden anneler için de yedi parça uyku setlerimiz mevcut. Bu genel oda fotoğrafından da size fikir vermek istiyorum. E, uyku setlerimizin hepsinde tavan lambası e, kombin olacak şekilde abajuru ve cibinliği mevcut. Hatta bizim Joy grubu dediğimiz dört tane modelimiz var.
Onların çadırları da ve hasır sepetleri de mevcut. Web sitesinde bakarken ürün adını yazarak, yani beğendiğiniz modelin adını öğrenip model adı yazarak da model bazında hangi ürünlerin olduğunu rahatlıkla görebilirsiniz. E, uyku setleri hakkındaki genel bilgilendirmemiz böyle. Bunun dışında yeni başka ürün anlatımlarıyla sizinle beraber olacağız. Görüşmek üzere.